Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili çiçek dostları. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle beraber gül bitkimizin budamasını yapacağız. Ama öncelikle abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olduysanız şimdi videoya geçebiliriz. Ben geçen sene askerlik ve iş güç dolayısıyla çiçeklerimle çok fazla ilgilenemedim. Bu gül bitkimiz de o çiçekler arasında. Bu gül bitkimizi eski videolardan hatırladığınız gibi bir marketten fidan olarak almıştık ve çok çabuk bir sürede büyüdü ve çok güzel güller açmaya başladı. Büyük beyaz güller açıyordu. Bu sene de aynı güllerden açması için gül bitkimizi budayacağız. Güllerinizi güzelleştirmek ve daha sağlıklı büyümelerini sağlamak için doğru budama çok önemli. Hadi başlayalım. Güllerin budanması bitkinin enerjisini daha verimli kullanmasını sağlar. Budama yapılmadığında gül dalları karmaşık bir hal alır ve bu hem hava sirkülasyonunu engeller hem de hastalıklara davetiye çıkartır. Düzenli budama çiçeklerin daha büyük ve gösterişli olmasını sağlar. Gül budamak için en uygun zaman ilkbahar başlangıcı, yani don tehlikesini geçtikten sonraki dönemdir. Bu dönemde güller yeni sürgünler vermeye başlar ve budama en iyi sonucu verir. Kış aylarında ise sadece kuru ve hastalıklı dalları temizlemek yeterlidir. Budama makası, eldiven ve dezenfektan kullanmanızı öneririm. Budama makasını dezenfektanla temizleyerek bitkinin hastalık geçirmesini önleyebilirsiniz. Öncelikle çürümüş, kuruyan ve hastalıklı dalları kesin. Bu dallar bitkinin enerjisini boşa harcar. Bitkinin iç kısmına doğru uzayan dalları da budayarak hava sirkülasyonunu arttırın ve bu hastalık riskini azaltır. Yeni sürgünlerin ortaya çıkmasını hızlandırmak için yanlardaki zayıf dalları da budayın. Bitkinizi daha fazla korumak için budama yaptığınız yerleri macun ya da tarçınla kapatabilirsiniz. Bu şekilde hastalanmasını ve çürümesini önler. Budama sonrasında gülümüzü bolca suluyoruz ve hafif bir bitki takviyesiyle güçlenmesini hızlandırıyoruz. Ben toprağına birazcık solucan gübresi karıştırdım. Biraz da sıvı bitki takviyesi verdim. Çok fazla gübre kullanmayın. Bu bitkinizin yanmasına sebep olabilir.
Ekstra olarak güllerin çeşitlerine göre budama işlemi çeşitlilik gösterebilir. Tırmanıcı güllerde sadece zayıf ve kurumuş dalları kesin, fazla budama çiçek açma oranını düşürebilir. Çay güllerinde ise daha yoğun budama yaparak daha büyük ve gösterişli çiçekler açmasını sağlayabilirsiniz. Bodur gül çeşitlerinde ise budama daha kontrollü ve minimal yapılmalıdır. Aksi halde bitkinin gelişimi yavaşlayabilir. Gül budama konusunda dikkat edilmesi gerekenler bu kadar. Siz de bu adımlara dikkat ederek kendi bahçenizdeki gülleri budayabilirsiniz. Burada gül bitkimizin budanmış son halini görüyorsunuz. Umarım yeni çiçekler açtığı zaman da size son halini gösterebilirim. Videomuz bu kadardı. Bana destek olmak için ve videolarımın devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.